Şu andaki en büyük sıkıntımızın susuz olması, suyla birlikte ovanın daha canlı olması, fakat şu andaki üretimin maliyetlerinin yüksek olduğundan dolayı çiftçilerimizde büyük bir sıkıntı, büyük bir hayal kırıklığı var. İnşallah bunların çözümü noktasında hem çiftçilerimizin eğer ki imkanların daha elverişli olursa çiftçilerimiz daha umutlu bir şekilde daha güzel bir üretime, daha bir kalkınmaya sebep olacaktır diye düşünüyoruz. Şu anda bizim gezdiğimiz noktalarda, bürokraside de gezdiğimizde, DSİ Bölge Müdürümüzle görüştüğümüzde, Tarım Orman İl Müdürümüzle, Orman Bölge Müdürümüzle görüştüğümüzde DSİ Müdürümüzün bana dediği şu: 2028'e kadar inşallah tüm bazda bitmesi beklenir. Ama bunun yanında eğer ki ödenekler, ekonomi faaliyetler canlanırsa, ekonomi düzelmeye giderse, ödenekler fazlalaşırsa daha erken biter diye beklenti içerisindeyiz. Hem DSİ hem biz dernek olarak. DSİ Bölge Müdürü'nün de hani 2028 diyor ama eğer ki ekonomi düzelirse, ödenekler çoğalırsa bu bir yıl, 1,5 yıl içerisinde de bitme olası olabilir. Zaten pompaj istasyonunda güneş paneliyle elektrik üretimi olarak o şekilde bir yapılacak pompaj istasyonunun çalışması. İnşallah herhalde Mart veya Nisan gibi bunun projesini başlatılacağını duyduk. Ödenek çıkmış ama tam net olarak miktarında bilmediğim için şimdi bir yanlış telaffuz edersek bu da bize uymaz. Doğru. Şimdi şunu diyelim. Bizim ovamızdaki bütün köylerdeki çiftçilik her geçen gün azalıyor. Ve merkeze taşınma olasılığı çoğalmaya başladı. Şimdi ülkemiz zaten tarım ekonomisidir. Tarımda da şu anda verim düştükçe dışa bağımlı olmaya başladık. Şu anda devletimizin çiftçilerimize olan destek primlerinin hani yeterli mi? Değildir. Ama bunun yanında her geçen gün fiyat yükselmesi olduğundan dolayı burada da kayıp az da olsa yani oluyor. Hani yok zaten maliyete göre kazanç, hani belki belli miktar kazanıyor ama hakkını alamıyor diyelim. Bu şekilde diyelim. Yani şimdi verim olsa, şimdi mesela bugün benzini, mazotu diyelim ki litresi 50 lira. Çiftçi kendi traktörü yoksa komşusunun traktörüne getirdiği zaman dönümüne diyelim 5 lirası 10 lira diyor. Buradan zaten maliyet kaybı başlıyor.
Bu taraftan da verimin düşük olması nedeni ile verim olmadığı zaman orada ikinci bir zarar kısmına geliyor. Herkesin tam anlamında gübrelemesini yapamıyor. Tam anlamında suyunu şey yapamıyor. Herkes şu anda artizyenlerle çalışmaya, sulamaya çalışıyor ama bunun tabii ki hem ekonomi bazında hem maliyet bazında biraz sıkıntılar oluyor. İşte elektrik faturaları yüksek geliyor. Gübrenin inişli çıkışlı bir maliyeti var. Çilerin biçiminde mesela döver biçimine geldiği zaman o zaman farklı bir maliyetleri yükseliyor. El ele baş başa kalıyor. Bu yüzden de fazla insanlar artık üretimden de yorulduklarından dolayı yapmamaya gayret gösteriyor. Hani zorunlu da olsa yapacaklar. İşte maliyetlerin yüksek olmasından dolayı bir de yaklaşık 15-18 yıllık bir sulamanın kayıp olmasından dolayı bunlar yaşandı ve yaşanıyor. Ama bunlar çözüm olacak mı? İnşallah olacak. Biz ümitliyiz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti tarımda ve hayvansal ilçede eğer ekonomiye büyük bir katkı sağlayan bir ülkeyiz. Şu anda maalesef bunların tamamen tam tersine döndü. Dışarıya bağımlı olduk. Şimdi bizim köylerimizde, ovalarımızda her zaman için büyükbaş olsun çoğunlukla bayağı bir köylerimizde hayvanlar vardı. Bunların herkes alım gücü olmasa, çünkü imece usulü oluyordu. Sende ineğin varsa kapı komşuna yoktuysa ona bir kova sütünü veya ayranını, yoğurdunu veriyordun. Şu anda köyde oturanlar Elazığ'dan alıp da köyde tüketmeye başladı. Neden? Çünkü maliyetlerin yüksek olması, hayvancılığın yapamamasından kaynaklandığından dolayı merkeze taşındıklarından dolayı köylerimiz de boşandı. Biz öncelikle şu suların gelmesiyle devletimizin köylere tekrar yeniden bir proje, köye dönüş sistemini onlara katkı sağlayarak hayvansal olarak büyükbaş, küçükbaş diye bir destekleme olursa, onlara bir yardımlar olursa, köye dönüş olursa tekrar ekonomi canlanacağına da inanıyoruz.